Vallahi hiç yormasaydım sizi. Merhaba Gürkan.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba Gürkan. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ayakta beklettim, kusura bakmayın. Merhaba.
Hoş geldin.
Şöyle geçeyim herhalde, uygun değil mi?
Evet.
Evet. Evet.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasın Gür? Gürkan dedi değil mi?
Birden geldi sorular. yirmi beş yaşındayım. <clears throat>
Burak yirmi beş yaşında.
Öncelikle şöyle ben başlamak istiyorum konuya. Herhangi bir insanın şu an burada ön yargıyla davranmasını istemiyorum. Çünkü genelde her zaman hayatımda vizyondan dolayı çok fazla ön yargılı davranan insanlar oldu. Şöyle, hani işte çocuğa bak, hani bu çocuğun yanına yaklaşılmaz, hani bu çocuk çok can yakar gibisinden.
Ne gibi? Kendini nerede görüyorsun ki sen?
Ne alaka?
Hayır, o bakımdan değil asla. Şöyle söylemek istiyorum. Yani demek istediğim nokta şu. İnsanlar genelde birisini beğendiği zaman ilk bakışta onun tamamıyla dış görünüşünü beğeniyor, değil mi? Direkt o insanı bilemez.
Hı.
Ne hissettiğini, ne hissiyatta olduğunu. Bundan dolayı ilk bakışta bir ön yargı oluşuyor insanda.
Neyden, ay bir dakika, sen neyden muzdaripsin ki daha gelir
Niye durduk yere bunu söyledin ki?
Hayır, onu demek istemiyorum.
gelmez böyle bir konu açıyorsun?
Sadece demek istediğim nokta şu, hani ilk başta kendimi tanıtırken normal kendi hayatımda en uyuz olduğum nokta bu.
Önce bir kendini tanıt istersen, biz karar verelim.
İnsanların bana böyle davranması.
Olur mu neye şikayet edeceğimizi?
Ha, tabii ki, tabii ki ama ben hani bunu bir parantez içinde en başta açmak istedim.
Tamam.
Demek istediğim
Biri
Önce bir uyarı
nokta bu.
E seni
için geldin mi
yapsın.
tanıyalım.
Gürkan?
Mesela
Efendim?
Biri için, biri için geldin mi?
nereden geldin, kaç yaşındasın?
Bir gelin adayı var mı aklında?
Yok, şu an aklımda kimse yok. yirmi beş yaşındayım.
Hı.
Ee, bir gece kulübünde işletmecilik yapıyorum şu anda.
Oo.
Eğlence mekan diyelim.
Eğlence mekanı, evet. Ee,
Neden kendine özgüvenli olduğun belli oldu.
yok hayır, asla, asla. Ya en baştan aslında böyle bir şey söylemem belki yanlış anlaşılmış olabilirim. Onu kabul ediyorum ama öyle anlamamanız için söyledim ben.
Hı.
Tabii o sizin takdiriniz.
Belki biz sonra sonra öğrenirdik.
Tabii ki o sizin takdiriniz, o size kalmış tamamıyla.
O birden şey, evin ilk heyecanı da diyebiliriz Didem. Ee, şey değil şu an.
Onun dışında Akrep Burcu'yum. Ama Akrep Burcu'nun tamamıyla çapkınlığını taşıdığım söylenemez.
İki tane.
Ama eğer kıskançlık konusunda söylüyorsanız gerçekten çok kıskancım.
Nerelisin?
Ee, ben annem Makedon göçmeni, tek beşli, babam Aydınlı.
Daha önce bir evlilik, söz, nişan bir şey geçirdin.
Yok hayır, asla yapmadım.
Uzun süreli bir ilişkin.
Şöyle iki yıllık bir ilişkim olmuştu ama çok önce, yaklaşık altı yıl oldu.
Ne zaman ayrıldın?
Dört yıldan beri herhangi bir ilişkim yok. Sebebi de en başta söylemeye çalıştığım şey aslında. Galiba yanlış anlaşıldım, kusura bakmayın o konuda.
Hayır, problem değil. Biz seni tanımaya çalışıyoruz şu an.
Burada herhangi bir ilişki yaşarsam eğer, öyle bir şey olursa, şöyle bir şey, yani bende de şöyle bir huy var. Çok kıskanç olduğum için insanların hayatına bir zamandan sonra karışma gibi bir şey, bir huy geliyor bana. Şöyle tabii.
Seven her adam karışır, karışır muhakkak.
Şöyle tabii, hani bunu giyemezsin, şunu giyemezsin gibi değil.
Ben her zaman bayanları kendi hemcinsimden daha zeki görmüşümdür.
Sormadan sen kendini anlatıyorsun.
Çünkü bu böyle. Benim kendi bakışımdan dolayı bu böyle. Ama onun dışında hani onun hayatına karışmaktan ziyade hani eğer benle bir yola başladıysa o yolda beraber karar vermeliyiz.
Sen burada birini gördün, beğendin.
Hı hı.
Sen çok mutlusun ama ailen dedi ki annen ben bu kızı istemiyorum. Ne yaparsın?
Şöyle bir şey, ben e, babamla annem ayrı benim. Uzun zamandan beri babamı görmüyorum. Ben altı buçuk yedi yıldan beri anneme ben kol kanat germeye çalışıyorum. Ondan dolayı iş seçme bir lüksüm olmadığı için gece kulübünde çalışıyorum.
Aa,
Ee, onun dışında şöyle bir şey var. Eğer öyle bir ihtimal olursa, eğer ben gerçekten o bayanı seviyorsam annemi ben bir şekilde ikna ederim. Ben asla hani o duruma sokup karşımdaki hayatımdaki insanı annemle yüzleştirip ben bu bayanı istemiyorum diyebilecek saygısızlığı ne ben yaparım ne de benim annem yapar.
özür dilerim.